Maymuş var.
<laughs> Neredesin? Ay ben dondum kaldım kız. Eyvah. Eyvah, benim karakterim bug'a girdi. Hayır, bir şey çekeceğim.
Aa!
Reset. Reset çekiyorum ben. Evimde doğuyorum değil mi? Evet.
Evet, evinde. Yok.
Ay düzeldi mi? Ya.
Evinde doğmuyor.
Hayır, ben eve gitmek istiyorum. Aa, benim karakter kendi kendine zıplamaya başladı. Saçmalamaya başladı. Hayır. Bir reset karakter daha çekiyorum. Do not reset dedim. Belki düzelmiştir. Do not reset dedim. Şimdi ev kameraları, ev kontrolleri. Eve nasıl dönüyordum ben Nisa şimdi?
E şimdi göstereyim.
Hadi bakalım döndür beni eve. Aa. Wow, evime geri geldim. Güzel evim. Biraz önce baka girmiştim.
Baba saklambaç oynayalım mı?
Hadi sen saklan, ben seni bulayım. Evet arkadaşlar, bugün saklambaç oynuyoruz.
Hadi say. Say.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki.
Dur bekle. Heh.
Kaça kadar daha sayacağım kız?
E, on iki.
on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz. <laughs> Şurada kestiriyorum bak, gördün mü? on sekiz, on dokuz, yirmi, önüm arkamı sağım solum sobe. Şimdi Nisa'nın gideceği yerler belli zaten. Önce alt kattan başlayalım. Kesin bu lavabonun içine girmiştir. Burada yok. Hmm, buzdolabının içine girme imkanı yok. Oraya da gireceğini.
Baba neye giydim söyleyeyim mi?
Ee, dur söyleme, ben kendim bulacağım mı?
Yatağ şeyin altındayım. Duşun e, acı yaptım, duşun altındaymış.
Oh, ben yorganla. Aa, bir dakika. Çok güzelmiş bu. E, burası ne? Işık mı? Dur ben seni bulacağım. Işığı kapattım. Evet, çözdüm olayı. Baktığım yerlerin ışıklarını kapatacağım. Şimdi burada baka giriyorsun bazen. Bunların içinde olabilir mi? Aha, tuvalete oturdum.
Ben hayatta bulamam.
Evet. Evet arkadaşlar, ışıkları kapattım ki boşa elektrik gitmesin. Ee, evet, şu ışıkları nasıl kapatıyorum onu da bilmiyorum. Bir neyse ben bir Nisa'ya balayım. Kızım neredesin? Geliyorum sana doğru. Anam, aa, burası evimin şeyi, otoparkı mı?
Saklandım ben. Üst katta değilim ipucu.
Tamam, buranın da ışığını kapattım.
Üst katta değilim ipucu.
Evet, üst katta değilmiş. İpucu verdi bize. <laughs> Aa, sen nereye kaçacağını ben buldum.
Bu arada neredeyim biliyor musun?
Neredesin?
Gizli yer.
Tamam tamam ben bulacağım. Dur sen, sana gösteririm şimdi gizli yeri. Allah Allah.
Ama alt katta.
Buralarda da değil ya.
Alt
Kızım nereye gittin? Şu duvarın arkasına falan mı saklandın? Hayır, burada da yok. Kesin buradadır. C yok, burada da değilsin. Ee, alt kata baktığımıza göre şurayı kapatayım da çaktırmadan geri çıkar bu da buradan ha. Biri miri girmesinden kapı kapanmıyor. Hayır.
Sobe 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 sobe.
Kız nereden çıktın?
Sobe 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 sobe.
Aa, sobe yerim orada değildi ki aşkım.
Nereden çıktığımı göstereyim mi? Göstereyim mi? Gel. Kucağlayacağım.
Sobe yeri buraydı.
Gel kucağlayacağım. Nereden çıktım? Gel. Beni takip et.
Ah.
Kucağlamıyorum ben.
<laughs> Gel ben seni kucağılayım.
Gel beni takip et. Dur kucağlayacağım, biliyorum nasıl kucağlayacağım. Ver gel. Ay çıkamıyorum.
Ana. Bu ne kız?
Çıkamıyoruz.
Market arabasıyla mı çıkacağız?
Çıkamıyoruz ya.
<laughs> Allah, yerin içine girdim.
Biliyorum. Bak burada gizli yer vardı, gel.
Geliyorum geliyorum.
Buraya girmişler.
Neredesin? Nereye?
Buraya.
Neredesin ki? Şu anda neredesin? Göremiyorum.
E buraya.
Kız çık bir oradan göreyim.
Gel.
Ora nere?
Çıkıyorum, çıktım.
Oha, duvarın içine mi girdin?
Evet. Gizli yer.
Oha! Anam kız bu ne?
E, gizli yer.
Yok artık. Oo kız var ya. Keşke çıkmasaymışım. Ben yukarı çıksam bile bulamazmışım ki seni. Ama ben, ben burada sıkıştım şimdi.
Ç- babacığım. Baba gel buradan geleceksin.
Hayır, ben burada sıkıştım kaldım. Eyvah, aşağı düştüm. <laughs> Şimdi geliyorum, şimdi geliyorum. Dur bakalım. Malikane güzelmiş ha.
Baba ben acıktım.
Ee, mamacık hazırlayacağım sana. Neredesin?
Ha bu gel. Ha bu gel.
Hamburger mi? Dur bakayım. Önce ben bir mutfağı bulayım. Burası çocuk odasıymış. Buradan böyle tırmanıp çıkıyormuşsun.
Baba kafayı mı yedin? Gelsene alt kata. Alt kata.
<laughs> Ya şu evi bir, bir dakika. Şu, şurada neler varmış bir de ona bakacağım. Oo. Burada tuvalet banyo var. Çok güzel. Ee, son olarak şuraya bakıyorum, geliyorum. Oha, çok iyi be. Teras kat mı burası Nisa Hanım?
Ne?
Teras, balkon. Oo. Malikane on numara. on numara.
Şimdi nerede saklanacağız biliyor musun? Gel.
Nerede saklanacağız?
Gel sepetle. Neredesin? Alt katta mısın? Üst katta mısın?
Aa, bir dakika, ayna da var lan burada. Oha, burada kasa var. Kasa kimin? Patlatabiliyoruz mu?
Bizi patlatabiliyor musun? Neredesin bu?
Kendi evimin kasasını patlatacağım. Aa, paralara bak paralara. Aha, kendi evimi soydum.
Hoppa.
Hayır, Nisa beni yağmaladı.
Hayır, hayır,
Aa, hayır. Kız bırak.
Baba gel nereye gideceğimizi biliyorum.
Kız bırak kız paralarımı.
Baba.
Kız parayı bırak parayı.
Baba şimdi nerede saklanacağız biliyor musun?
Nerede?
Lan peşime!
Nerede?
Baba girdi.
Kız bırak şu market arabasını. Beni de baka sokuyorsun. Evet arkadaşlar, o zaman ne yapıyoruz?
Hayır hayır.
Ee, market arabası.
Başka bir yerde saklambaç oynayacağız şimdi. Dışarıda oynayalım.
Tamam hadi o zaman. Neredesin kız?
Gel, gel neredesin? Alt kattayım.
Ben seni göremiyorum, göremiyorum.
Alt katı gel. Alt kattayım.
Ee, o zaman balkondan direkt atlıyorum aşağı.
Tamam atla.
Çıkıştayım ben.
Gel, gel şimdi. Gel şimdi bak nerede saklan.
<laughs> Ay, market arabasında gidiyoruz. Market arabasında gidiyoruz. Nisa bu ne kız? Cadı kız gibi gözüküyorsun.
Neye?
Ma- beni market arabasıyla götürüyorsun ya bir yerlere.
Hı?
Nereye gidiyoruz ki ben anlamadım. Parka mı gideceğiz?
Yok. Park.
Bu ne kız?
Burası neresi bilmiyorum ki.
Oda arkadaşı yok diyor. Neyse oda arkadaşı yap dedim. E burası neresi?
E gel şimdi burada.
Oha, bankanın kasasını mı patlatacağız kız?
Yok. Burada saklan.
Bankada oyun mu oynanır?
Baba.
Bir şey soracağım. Burası neresi? Banka mı?
Yok.
E ne burada güvenlik kamera şeyi falan var. Lazerler falan var.
Baba dışarıya çık bir oku bakalım.
Hı. Kızım bir şey söyleyeceğim.
Heh.
Burada ben bir tane kasa buldum.
Ne?
Kasa var burada.
Patlatmayacağız, patlatmayacağız.
Bak kasa açılıyor mu ki?
Saklanacağız. Saklanacağız.
Oha, burayı patlatmışlar zaten Nisa.
Ne?
Kasayı biri açmış. Kırkız girmiş, kırkız.
Ha ha ha. Hey kızım ben.
<laughs> Kırk.
Baba hadi ben saklanıyorum.
Kırkız neredesin? Nereye saklandın kız? Oha burada ne var? Oha burada bir tane daha kasa var. Bu ne kız, kasa mı bu?
Ne? Kasaları.
Alarm falan mı yoksa?
Ne?
Kasa mı alarm mı bu? Bu ne?
Alarmla kasa olabilir.
Aa burada bir şey var. Aa. Dedektör gibi bir şey aldım kız.
Ne?
Hadi bakayım nereye gidiyoruz? Neredesin? Evet Nisa'yı şu anda arıyorum.
Saklandım bu.
Saklandı. Evet Nisa'yı bulmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Ee, bakalım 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 bakalım.
Alt kattayım. Baba ya çok zor oldu bu ya.
Alt katta mısın?
Biraz kolay yapalım ya. Bekle.
Dur geliyorum, dur dur.
Bekle kolay yapalım.
Tamam kız bulurum, bir dakika dur. Mıcıtma. Neredesin?
Ay havuza düştüm bak. Ay pardon ya, üst katta yapalım.
Ha, üst kata mı çıkıyorsun?
Evet.
Sen şu an neredesin? Sobe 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 sobe.
Hayır üst kat. Değil.
Tamam hadi saklan.
Alt katı saklanacağız gel.
Üst katta saklanacak yer yokmuş zaten. Haydi bakalım neredesin ya?
Bekle daha saklanmayayım.
Göremedim seni.
Ya baba sen gözünü kapat.
Tamam kapatayım, sayayım mı? Bir, iki, üç.
Sayma bekle. Ya bekle.
Tamam sen ne yapıyorsun ki? Ben onu çözemedim.
Saklanacak yer arıyorum be.
Hadi o zaman. Ya böyle akşama kadar bekleyemeyiz seni.
Bekle bekle.
Hadi bakayım, sayıyorum. Bir.
Ya bekle sen.
Hadi ne kadar bekleyeceğiz?
Ya bekle.
Tamam da ne kadar bekleyeceğiz seni?
Ya sak tamam saklanıyorum.
E ya dolanıp duruyorsun.
Saklanacak yer.
O bir saattir don.
Hadi gözünü kapat. Sa gözünü kapat.
Hadi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz.
Gerçek göz.
Tamam hadi kapattım kız. Ön arkam sam som sobe. Saklanmayan ebe. <laughs> Ebe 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 ebe. <laughs> Ama gelmiş önümde saklanmışsın. Evet arkadaşlar, bir oyundan sonra geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Hayır hayır.
Bay bay.
Hayır baba.
<laughs> Videoyu beğenmeyi unutmayın.